안녕하세요.
안녕하세요.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Sedon Couple.
Sedon Couple.
Bugün dünkü videonun aynısını çekiyoruz ama bu sefer tekrar doğsaydım ne olmak isterdim diye bir şey seçeceğiz. Ama onun da eğlenceli versiyonunu seçeceğiz. Şimdi başlayalım. Kumanda mı olmak isterdim, köpek mi? 나쁜 거 선택해야 돼요.
어, 제일 싫은 거.
Hı. En istemediğim şeyleri seçmem gerekiyormuş. Ne olmak istemezdim? Köpek olmak isterdim bir kere. Ama kumanda... <laughs>
쿠만다 너 계속 클릭해야 돼.
Hani 그거 küçükken çok kayboluyordu bizim evde kumanda. Ben de kaybolmak istemezdim sürekli. O yüzden kumanda. Ay, bardak olmak istemezdim. Ama epikli çanta olmak isterdim.
봐봐. 봐봐. 가방은 너 child한테 가방 생각해.
Aa.
They make 이렇게 <laughs> 막 던져요.
하지만 이거는 이렇게도 할 수 있어.
맞아, 이거는 one trash처럼 쓰레기, 쓰레기.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bardak kırılabilir. Bu kağıt bardaklara benziyor. Kırılmak istemezdim ama öğrenciler beni sağdan sola atsın sonuçta. Yırtılana kadar kullanabilirim ama bardak içtikten sonra çöpe atacak. O yüzden bardak olmak istemezdim.
펜치.
이거?
이거 그거 pencil. 어.
Kalemlik mi pantolon mu olmak istemezdim. Pantolon olmak istemezdim. Makinede yıkanmak istemezdim. Ama kalemliğin bir köşe, şey kalem tıraş kalemliğin bir köşesinde duracak ya da masada duracak. Bence çok daha değerli. O yüzden pantolon olmak istemezdim. 너?
나도 바지.
나도. Pil olmak istemezdim. Ömrü bir, iki ay. Uzun değil. 이거 빨리 끝날 수 있어서 이거 나 이거 싫어.
<laughs> 이거는
이거는 그냥 밥 먹을 수 있어 계속.
어.
나한테 계속 밥 줘요. 그래서 dedim ki arkadaşlar pilin ömrü hani çabuk bitebilir. O yüzden istemezdim ama buzdolabına sürekli yemek veriyorlar. Yemek koyuyorlar. Yemeklerim olurdu bir sürü. <laughs> O yüzden pil olmak istemezdim. Rüzgar gülü ve yatak.
너 이거 계속 바람 맞아야 돼.
Diyor ki Doman sürekli rüzgar yemelisin diyor. 하지만 무거운 사람 나한테 찰 수 있어.
어, 맞아. <laughs>
Dedim ki soldaki de hani yatak için ağır insanlar yatabilirler dedim yatak olsam. Taşımak zorundayım. Neyse ben havadan yani rüzgar gülleri büyük oluyor ya havadan bakardım. Rüzgar gülü olmak isterdim.
어, 침대는 child 점프도 해요.
Yatak olmak istemezdim. 그거 맞아. Diyor ki çocuklar yatakta da zıplıyor dedi. Ay saat olmak isterdim. Bunu olmak istemezdim. Saat güzel, teknolojik bir alet hem de. Maske.
Maske olmak istemezdim. Bak yüzü yanlış. Ki niye ki insanların yüzünü yakayım ki? Tuvalet olmak istemezdim. Bu soruya yorum yapmam bile <laughs> gerek yok bence. 송판 이거?
이거 태권도 할 때 격파하는 거 있어. 우드. 이렇게.
He. Tekvando'da bu kırılan şeyler var ya, bloklar. Biri o, biri Siri. Ben Siri olmak isterdim. Niye olmayayım? Siri moşita.
아니, 시리 계속 토크해야 돼요.
Moşita.
이상한 것도 토크.
Moşita. Doğan diyor ki Siri'ye sürekli hani saçma şeyler de konuşabilir diyor hani Siri. Sürekli konuşması gerek. Ama bence birinin bana vurmasındansa Siri olmak, sürekli konuşmak çok daha iyi. Haklı mıyım? Şimdi arkadaşlar bir şey çıktı. Buraya uygun olmayan. O yüzden kırptım bir tanesini, haberiniz olsun. Snake.
Snake, baby snake, baby snake.
Bebek yılanla sakız. Sakız olmak isterdim de yılan niye olayım? Ne bu? Mouse. Mouse'la
그래픽 카드. 컴퓨터에 있어.
Ha, şey, grafik bir şey.
그래픽.
Ben anlamam bilgisayar işlerinden. Ekran kartı mı? Ekran kartı olabilir. Mouse olmak istemezdim bu arada. Çok kirleniyor. Kirlenirdim sürekli. Şimdi 이거 notebook.
노트북.
Arkadaşlar ben pirit olmak istemezdim. Yine notebook da çok havalı bence. O yüzden pirit olmak istemezdim. Tabak bardak. Tabak olayım, yine yemek veriyorlar. <laughs> Böcek olmak. Bana niye böcekli şeyler çıkıyor ya? Üf. İnadıma sanki. Maske olmak isterdim. Maske çok severim. Ama çöp olmak istemezdim. Sıra giyeyim acaba. Şimdi geri başa döndük arkadaşlar. Kumanda mı, tornavida mı? Tornavida değil mi bu? Tornavida olmak istemezdim. Böcek olmak istemezdim tabii ki. 이거 쓰레기?
Food.
Food?
응, food trash.
He, yemek çöp poşetiymiş yemekler için olan. Çöp niye olayım? Giderim yatak olurum. Haksız mıyım? Bence haklıyım yine.
Şimdi sandalye olmak isterdim. Ama yine birinin beni dövmesini, yani beni kırmasını istemezdim. Zaten yeteri kadar kırıldık. <laughs> Neyse, ben bu videolarda biraz soğuk espriler yapıyorum. Umarım benden soğumuyorsunuzdur. Tabak mı yılan mı? Yılan olmak istemezdim. Yılan olmak istemem yani. Bardak olmayayım yine. Kesin yılan kazanacak bu arada. Tuvalet olmam. Pirit olmam. Bence doğru gidiyorum. <laughs> Son olarak pirit mi yılan mı? Yılan olmak istemezdim. Yılan niye olayım? Tuvalet olmak istemezdim. Sona yılanla tuvalet kalacak. İki arada bir derede kalacağım. İzleyin. Yine bu şey blok olmak istemezdim. Böcek, bak böcek de var. Yılan olmak istemem yine diyorum. Tuvalet mi olmayayım, böcek mi olmayayım? Neyse arkadaşlar, en azından böcek olurum, kendimi görmem, korkmam kendimden. Tuvalet diyeceğim. <laughs> Dedim ben.
너 뱀이 싫어?
Ne? 무섭다. Ama yılan olsaydım yine kendimi görmezdim. İnsanlar ne seçmiş ona bakalım.
변기.
Tuvalet seçmişler, klozet.
이것도 Toilet.
Tuvalet kağıdı.
이거는 패스.
Aa,
차이나도 있어.
harita mı?
차이나도 있어.
China. Ay bu Koreliler ne kadar ırkçı. Çin var. Oh my god. Racist.
North Korea.
Kuzey Kore başkanı bile var burada. <laughs> Yani hem de 9. sırada. Neyse onu biz de işaretlerdik. Az önce ırkçılıktan bahsedip Kuzey Kore başkanı bizde olsaydı biz de şey yapardık dedim. Çok saçma. Neyse ama bak arkadaşlar, Kuzey Kore başkanını sevmemekte bence haklıyız. Çünkü her an bir tehlike, yani Dongwon ailesi içinde bir şey yapsa, yapacağından değil de yapsa, füze falan fırlatıyor, çöp gönderiyor falan havadan. O yüzden tehlike. Şimdi ailesi de orada olduğu için sevmememiz çok normal. Akıllı olursa sevebiliriz, değil mi?
Değil mi?
Değil mi?
Değil mi?
Değil mi?
맞아?
맞아.
Değil mi?
Değil mi?
대답해.
Değil mi?
Hayır. Değil mi? 라면 evet.
Evet.
응.
한국에서는 맞아? 맞아.
O da haklı. Dedim ki değil mi diyorsak evet diye cevap vereceksin. Diye da di diyoruz ama hani evet demesi çok daha uygun. Dedi ki Kore'de hani değil mi anlamında maca da kullanılıyor. Maca o maca. Tonlamaya göre değişiyor ya. Onu diyor ama bizde öyle değil. Ne yapıyoruz? Kapatalım mı?
아니에요.
말해.
아니에요.
말해.
Kapattım.
말해 말해 말해.
Kapattım.
Hayır. 말해.
Kapattım.
그거?
네.
말하고 싶은 거 있어?
없어.
Tamam 그럼 우리 바이바이 해야 돼요.
하나, 둘, 셋.
바이바이.
커트.
<laughs> 가르쳐야 돼요.
커트.
Tamam.
하나, 둘, 셋.
Cut. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Tekrardan bir sonraki videoda görüşürüz.
görüşürüz.